Bu erken saatte canlı yayın yapıyorum da ben uğraşıyorum bir şeylerle. O yüzden zamanım olmaz. Hafta içerisinde diye şimdi yapıyorum şu anda bu videoyu arkadaşlar canlı yayına. Şimdi neden bu canlı yaptım? Ee, çünkü bir tane alınması gereken bir hisse var. Bir tane de toplanılması gereken bir hisse var. Alınması gereken hisse senedi Afyon Çimento arkadaşlar. Afyon Çimento artık kemikleşmiştir. Kemikleşmesini tamamlamıştır. Artık bundan sonra yönü yukarı on beş T L'yi kırıp kırdıktan sonra yirmi T L ve yirmi T L'yi kırdıktan sonra önü açık artık Allah'ın izniyle. Düzlük. Artık yirmi beş, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yüz diye böyle gidecek. Sağ ol Erkan Bey. Afyon Çimento. Alacağınız hisse senedi Afyon Çimento. Toplayacağınız hisse senedi Bor Şeker. Bor S K arkadaşlar. Bu videonun başlık kısmına yazdım zaten hisseleri. Alacağınız hisse senedi ve aleykümselam Mücahit kardeşim. Alacağınız hisse senedi Afyon Çimento. Zamanı geldi artık arkadaşlar. Afyon Çimento'nun zamanı geldi. O yüzden Afyon Çimento'yu söylüyorum. Şimdi bu on beş ile yirmi arasında belki fazla oyalanmaz yani. Uçar gider. Afyon Çimento'nun artık uçmasının vakti geldi arkadaşlar. Şimdi Afyon Çimento ile alakalı şöyle bir şey daha açıklayayım size. Afyon Çimento bütün fabrikasını iğnesinden ipliğine kadar tabiri caizse hepsini yenilemiştir arkadaşlar. Sıfırdan yaptı her şeyi. O yüzden hiçbir şekilde masrafı yok bu şirketin. Tamam. Kazandığını son dört beş yıldır böyle kazandığını hesaba katıyor. Yani cebine atıyor, cebine atıyor. Devamlı genişliyor, büyüyor, biçileniyor. O yüzden artık Afyon Çimento kemikleşmiştir arkadaşlar. Uçmasının vakti gelmiştir. Afyon Çimento'yu alın ama satmayın. Satacağınız rakam kırk liranın altında satmayın kesinlikle Afyon Çimento'yu. Toplayacağınız hisse senedi de Bor Şeker arkadaşlar. Bor S K. Şimdi bu hisse senedi arkadaşlar halka Bor S K'den bahsediyorum. Halka arz olduğundan beri baldır güldür aşağılara düşmüş, rica ederim Gülsüm Hanım. Aşağılara düşmüş ve yukarıya hiç ivme yapmamış bir şirket. Yani bedavanın bedavası arkadaşlar. Şu anda buralarda bunu da toplama zamanı. Bu hisse senedinde Bor Şeker. Bunu da toplayın arkadaşlar. Toplayın. Bakın direkt alın demiyorum. Toplayın. üç tane, beş tane, on tane şeklinde toplayın. Önünüzde toplamanın bitmesi için yani üç dört haftalık bir süre var, bilginiz olsun. Tamam. Bu arada tabii o yine ufak ufak yükselişlerini sürdürür. Bor S K'den bahsediyorum. Afyon Çimento'yu alıyorsunuz. kırk T L'den aşağı satmıyorsunuz. Yakında görürsünüz zaten. Belki bir ay sürer, belki kırk gün sürer. Bilemem ama kırk liraya ulaşır yani. Zaten yirmi T L'den sonra hisse e, uzay boşluğuna çıkıyor derler ya. Yükselecek yani. yirmi T L'den sonra artık e, orta ve uzun dönemli yükselişin sürecine girmiş oluyor. Afyon Çimento. Afyon Çimento'yu alacaksınız. Borsa toplayacaksınız. Afyon Çimento'dan maksimum üç yüz dört yüz bin liraya kadar, hatta beş yüz bin liraya kadar da alabilirsiniz arkadaşlar. Bor şeker toplayın zaten. Onu da toplayın işte iki yüz iki yüz elli bin liraya kadar toplayın. C R D F A devam arkadaşlar. İşbir devam. Gördüğünüz dün yüz on yedi T L kapattı İşbir. Değil mi? Bir ufuk hissemiz kaldı. Ufuk hissesi biraz geriden geliyor ama sıkıntı yok. Devam arkadaşlar. Efendim. Başka ne söyleyeyim? Başka söyleyecek bir şeyim yok. Zaten vaktim de az yani. Şurada kaç saat kaçmış bakalım. Az zamanım dolmuş arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. on sekiz yaşında borsaya nasıl girebilirsin? Lütfen internetten Google'a yaz kardeşim benim. Nivas Kemal. Google'a yaz borsaya nasıl girebilirim diye. Bankada veya aracı kurumdan hesap açıp girebilirsin. Okey. Sağ olasın Enes kardeşim. Hayırlı sabahlar demiş Zek Zelfiye Kurt. Teşekkürler kardeşim. Sağ olasın. Rica ederim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Teküsaş Kap. Teküsaş dış ticaret bir şirketi. Yani dış ticaret şirketi her zaman yatırım yapılabilir. Sıkıntı yok yani o hissede. Aleykümselam. Arkadaşlar zamanım yok. dokuz dakikam kaldı. dokuz dakikam kaldı. Şirkete gitmek zorundayım. Tamam. Zamanım yok yani. O yüzden kendinize iyi bakın diyorum. Hisseleri verdim. Tekrar son kez hatırlatıyorum. Alacağınız hisse senedi Afyon Çimento kırk T L'nin altında satmayın. Satmayın. Bu parayı görecek Allah'ın izniyle. Çok muazzam para kazanacaksınız. Fakir fukaraya yardımcı olun paralarla. Ondan sonra ee, yirmi T L'yi kırdıktan sonra yükseliş hızlanacak Afyon Çimento'da. beş yüz bin liraya kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Toplayacağınız hisse senedi de arkadaşlar BORSK. Halka arzın fiyatının altında bedava, onun da toplayın arkadaşlar. iki yüz elli bin liraya kadar toplayın BORSK'yi. Fazla girmeyin ona, o kadar yeter. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Haydi bakalım.